Selam, ben Uras. Bugün bir efsane mi gerçek mi videosuyla karşınızdayız. İnternette gördüğümüz ilginç olaylar gerçekten gözüktüğü gibi oluyor mu olmuyor mu onları inceleyeceğiz. Bence en ilginci tabii ki Lut Gölü olacak. Bir dakika, bu kadar geyik yaptık. Abone olmayı unutmayın. İzlemeden önce abone olursanız sevinirim. Çünkü unutuluyor abone olmak daha sonra. Hadi başlayalım. İlk olarak şu görüntüye bakalım. Bir tane kibrit içini doldurmuş Sekom, gördün mü? Bırakıyor. Uçuyor gidiyor. Ya o gerçekten uçar gider mi acaba? Ne diyorsunuz? Ne bu? Ne oluyor lan? Uçar gider mi?
Bence uçar gider.
Neden? Hemen burada bir fizik şey yapalım.
Kanka çünkü ısınan hava yükselir.
Abi ya. Bak bu bilgiyi okulda alamazsınız. Gerçekten.
Alıyorsun abi.
Ben mesela okulda alamamıştım.
Seko alamadı onu.
Verdiler muhtemelen, ben alamamıştım.
Evet aynen. Ay şimdi zaten okula gidemiyorsun ki alasın. Burası bildiğin fen sınıfı gibi.
Dilci var.
Dilci var, dinci var.
<laughs>
Yani din kültürü ahlak bilgisi var.
Ticaret.
Ticaret ne lan? Senin şey.
Ben sözelciyim.
Vasıfsız benim gibi, benim gibi ben de sözelciyim çünkü. Beden eğitimi.
Ben tabii.
Beden eğitimi.
Ben de öyleyim.
Sen de mi sözelcisin?
Sporcu Radyo televizyon.
Şimdi ne okuyorsun sen? Ha, ya, yalan dolan benimki gibi bölüm ne olduğu belli değil. Radyo, televizyon. Radyo diye bir şey kalmadı. Televizyon bitti bitecek. Sinema Allah'lık zaten.
Evet.
Kimse gidemiyor. Sen ne yapacaksın sen? Seko, sen avukatlık var.
Her şey var. Babadan ticaret var.
Var. Kaan, sen tellak. Tellakların arasında büyüdüğü için ormanda peştemalle bulmuşlar Kaan'ı. Böyle böyle koşturuyormuş böyle alttan alttan havalı havalı. Neyse tamam. Bu arada Kaan ve Kaan kanalını açıyoruz. Hemen on bin abone olunca on bin iyi mi?
Abi.
on bin olmaz abi, on bine ben bilgisayar açmam.
Kalkmış bir tarafları böyle. Hadi. yirmi beş bin abone olunca videolar geliyor. Kaan ve Kaan oyun kanalı, gaming kanalı. Ben de olacağım videolarda. Seko da olacak falan filan. Neyse hemen yapıştır buralara Seko kanalı böyle. Yandır kanalı, yandır. Gamer olacağız. Olduk zaten. Neyse şimdi reklamları yaptık, açılışı yaptık, her şeyi. Daha videoya girebilmişliğimiz yok. Neyse şimdi sağ olsun arkadaşlar şunu şu şekil doldurdular. Boşluk yok. Aferin. Bunu nerede yapacağız oğlum? Yapmayalım binayı. Yani patlayabilir. Patlarsa ne olduğunu hepimiz biliyoruz.
O zaman yanarız.
O zaman yanarız. Çıkalım sokaklarda yapalım.
Yapalım.
Deniyoruz. Hı. Ne oldu lan?
Patlamadı.
Zaten patlasaydı yanardık yani burada.
Yanardık.
Oğlum hiçbir şey olmadı Kamil. Başka bir dümen çevirmiş o herif orada. Bize onu söylemiyor. Aa.
Bak burada bir atraksiyon oluyor.
Bak üflemiş harbiden. Bak bak bak. Şurada da bak aşağı doğru gidiyor.
Ha, burada oluyor atraksiyon.
Olmuş. Olmuş oğlum.
Bence de olmuş.
Yani bildiğin gerçekmiş arkadaşlar, gerçekmiş. Gerçekmiş ya. Çok da güzel olmuş. Şimdi yepyeni bir olayla karşınızdayız arkadaşlar. Lut Gölü. Lut Gölü'nde insanlar böyle yatıyor. Seko. Ölü deniz olarak da geçiyor. Hatta Kur'an-ı Kerim'de de geçen Lut kavmi gibi şeyler var. Neyse. Şimdi orada böyle insanlar yatıyor. Hiç batmıyor Seko. Çünkü niye?
Tuz oranı yüksek.
Çok yüksek. Dünyanın en fazla tuz oranına sahip gölü, deniz, iç deniz, göl, artık göl deniyor. Ama bak birinde de ölü deniz deniyor. Ne oluyor lan burada? Bunun doğrusu ne? Aslında onu araştırmak lazım. Neyse ona bakarız. Şimdi alacağız biz yarım ton tuzu, havuza bolcalayacağız bir buçuk ton suyun içine. yüzde otuz yüzde kırk tuz yapacağız. Gerçekten o Lut Gölü'ndeki mesele böyle yattığımız yerde böyle yatıp hiçbir şey yapmadan Seko suyun üstünde gazete dergi okuyorlar. Yapabilecek miyiz onu deneyelim. Lut Gölü efsane mi gerçek mi? Evet arkadaşlar, işte geldik. Havuz burada. Lut Gölü'nü canlandıracağız. Ama önce bir tuzsuz suda nasıl oluyor bu meseleler? Onlara bir bakalım. Bunda hiç tuz yok mesela şu an. Anam soğuk. Seko soğuk oğlum ya. Ana Toto girince iyice üşünüyor ya. Ne yapacağız? Bir dakika, önce yumurta testi yapayım mı Seko?
Yap yap kanka.
Bak şimdi yumurta.
Evet.
Bu batmazsa Kamil, aramızda bir arkadaş var, tuzlu suda bile ya tuzsuz suda bile batmaz. Öyle düşünelim. Anam. Transfer mi oldu? Ne oldu? Arkadan bir telefon sesi geldi de. Şimdi yumurta battı. Bir de ben kendim bakalım bir yüzeceğim. Rana'nın gözlüğü kanka nasıl? Yakıştı mı? Anam! Çok hızlı girdim Seko, dondum. Bırakıyorum kendimi. Batıyor Seko. Bir de yüzüstü yapayım mı? Batıyoruz tabii. Doğal olarak batıyoruz. Normal burada sıfır tuz var. Şimdi bunu yüzde otuz kırk tuza çıkartmamız lazım. Çok fena gezime kaçtı. Gördün mü Seko gözlüğü? Heh. Şimdi buraya dört yüz kilo tuz dökeceğiz. Hatta daha bile fazla olabilir. Yarım ton falan. Hadi dökelim.
Evet işte dört yüz kilo tuz burada arkadaşlar. Sanayi tuzu bunlar. Sofra tuzu değil. Anam. Harbi tuz lan. Neyse şimdi dört yüz kiloyu buraya dökeceğiz. Bayağı uğraşacağız ya. Emek var. Prodüksiyon var. Ne ararsan var videoda. Nasıl kanka arada?
Çok iyi.
Gaz, gazlıyorum. Seyirciyi de gazlıyorum. Neyse. Oğlum ben bunu tek başıma nasıl yapacağım? dört yüz kilo tuzu nasıl dökeceğim ben tek başıma? Kanka ikiniz getirin.
Sen mi keseceksin abi?
Alttan çiziyi atayım ben.
O zaman at kanka.
Allah! Dök. Kolay oldu lan. Şimdi kaldı on beş tane daha bundan. elli kilo. Dın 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 dın. Satisfaction.
Kanka. Ama tam satisfaction oldun ya.
Harbiden kanka bak Makita. U T iki bin iki yüz dört karıştırıcı mikser. Çok güzel alet oğlum, bayıldım. Gerçekten çok güzel. Bunu böyle karıştıramazdık arkadaşlar. O yüzden bu ürünü aldık. Ben zaten Makita'nın matkabını da kullanıyorum. O yüzden çok eminim. Allah ay, zor duruyor ha. Neyse buradan tutma şeyi var ya kauçuk kanka, o açıdan bayağı iyi. Bu arada isterseniz Makita'nın Instagram hesabını da takip edin. Orada çok güzel tiyolar falan gelecek, böyle hani ev tamiratı ile alakalı. Haberiniz olsun. Dünyanın en iyi matkap markası diye biliyorum. Ya burada tuz karıştıracağız da aslında bu tabii niye var böyle bir şey? İşte boyaydı, harçtı, öyle şeylerin kıvamını tutturmak için ve çok güçlü olduğu için de rahat rahat bunu karıştırırız biz. Hatta biraz fazla güçlü. İnşallah ortalığı dağıtmayız.
Kanka dikkat et ha elektrik melektrik işlerine.
Yok yok, kaçak önleyici şeyi varmış ya. Sıkıntı yok yani. Allah! <laughs> İçine çekiyor beni. Oğlum çok iyi lan. Öbür taraftan yapayım mı Sekom?
Yap yap.
Oh, oh oğlum çok güçlü, kendim bunu taksan gidersin ha.
Karıştı lan, bayağı karıştı ha. Yani çok az dibinde biraz tortu kaldı tuz. Bu batıyordu biraz önce gördüğünüz. Bakalım şimdi batacak mı? Ana Seko.
Güzel.
Seko. Seko. Ha buradaymış. Tamam şimdi. Gireyim mi Seko?
Gir kanka.
Haydi. Anam yine buz gibi. Bak çok az tuz kalmış dibinde. Ama dört yüz kiloyu iyi karıştırdık, ben sana söyleyeyim. Buraları görmemişiz tabii, mikser çalıştırırken yaldır yaldır. Yayıyorum şöyle iyice. Şimdi bakalım nefesimi, normalde Akdeniz'de falan nefes alırsın değil mi Seko?
Evet.
Biraz yukarıda kalırsın. Ama bunda ben hiçbir çaba sarf etmeyeceğim yukarıda kalmak için. Bakalım ne olacak. Oha!
Aa.
Ono!
Çok ilginç lan.
<laughs> Çok güzel. Ver ver bakayım dergiyi. Ana çok garip lan. Seko.
Çok güzel oldu oğlum. Sanki altında bir şey var gibi.
<laughs> Harbiden <laughs> çok güzel lan. Bayıldım lan. Yat dergisi okuyoruz kanka. Vay be.
Yanma var mı yanma?
Yanma henüz yok. Seko.
Biraz durursan beş dakika olur bence.
Olur. Zaten abi salamura gibi oluruz. Biri beni çeksin oraya doğru. Oğlum devrilmiyorsun lan. Oo, üstüme iyilik sağlık. De Oğlum beni niye duvardan duvara vuruyorsun Kamil? Şunu alır mısın Kaan'cığım? Oğlum çok iyi lan. Hele böyle nefes tutunca içinde. Kollara bak bak, kollar batmıyor görüyor musun? Kanka ve hiçbir çaba sarf etmiyorum şu an.
Çok güzel oldu ya.
Dur o tarafa doğru yüzeyim mi biraz?
Gel gel.
<laughs> Çok güzel lan. Keşke bütün sular böyle olsa ama kanka yanarız ya.
Da yüzülmez abi.
Tabii yüz- yüzemiyorsun ki zaten, yüzme değil bu.
Evet çok iyi oldu ya.
<laughs> Çok iyi lan. Ay Allah Allah. O ayağımı batıramıyorum suyun içine.
Şu an topu değiyor mu suya?
Ah, şu an değiyor.
Zemine.
Ama bak ayağım öp diye yukarı kalkıyor. Allah Allah. Çok ben bak bu kadar beklemiyordum Seko. Bak itiyorum kendimi, gidiyorum. Efsane değilmiş. Bildiğin üstünde oturuyorum. Ben şu bak mesela şu an ben oturuyorum Seko. Çok garip. Hele böyle nefesini tutarsan hiçbir yerin batmıyor.
Allah Allah. Dergi okuduk mu okuduk suyun üstünde. Ama işte Allah'ın işi Lut Gölü kanka böyle içi tuz dolu olmasına rağmen berrak. Burada o berraklık tabii kalmıyor. Bak şu an tam böyle mesela.
Süper kahraman gibisin.
<laughs> Aquaman'im ben. Nefes veriyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Ama benim nasıl temizleneceğim ben? Yani vücudumdaki her gözenek her yerde Seko tuz var. Lakerda gibi oldum. Kamil. Lakerda.
Bahçede yıkarız abi seni hortumla.
Hortum olmaz. Ben gideyim havuza atlayayım. Ama gerçekten Lut Gölü olayı gerçekmiş. Şimdi arkadaşlar dışarıdan geldik. Bayağı yorulduk bu arada. Zor bir şeydi kanka yalnız. Tuz muz taşı babam taşı onları. Şimdi şu fotoğrafı koyalım. Kampçı amca çukuru kazmış, o biçim ateş yakıyor. Yanında da köpecik var. Fakat yanından bir delik açmış öbür taraftan. Havayı alıyor aşağı üflüyor. Havayı alıyor aşağı üflüyor oradan. Bu olur mu olmaz mı onu çok merak ediyoruz. Yani bizim mantığımızda o deliği açtığımızda Seko çöker orası. Diyelim yaptık. Gerçekten ateş daha kolay yanacak mı yanmayacak mı onu deneyeceğiz. Şimdi Allah! Kamil iyi misin? Neyse şimdi bakın arkadaşlar çukuru kazıyoruz. Burada ateşi yakacağız. Buradan da böyle vereceğiz oluktan böyle havayı içine. Acaba yanacak mı gerçekten, ama toprak ıslak değil çok fazla. O yüzden tahmin ediyorum biz bunu bu şekilde kazarsak Seko değil mi? Şey olmaz. Çöker o delik, aşağıdaki boşluk oluşmaz. O yüzden bunu şuraya yerleştireceğiz. Üstünü toprakla kapatacağız. Bakacağım gerçekten oluyor mu olmuyor mu? Kamp ateşini bu şekilde iki delikle daha güçlü yakabiliyor muyuz? Hadi kazalım. Şimdi boruyu böyle koyduk buraya, bakın arkadaşlar. Şöyle bir yol yaptık. Çünkü bu kapanınca büyük ihtimalle burası da kapanır. Şimdi üstünü kapatıyorum bunu. İşte şurasını dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada bir taş var. Taşı şöyle koyayım. Ha Seko? Üstünü kapatayım. Şurası bir hava sirkülasyonu sağlayacak ve ateş sönmeyecek. Göreceğiz. İçeri çöpü attık böyle. Şimdi yakacağım. Bakalım hiçbir şey yakma, yapmadan bu böyle harlanacak mı? Bunu yakamıyoruz bile. Hmm, bak o üflüyormuş Seko. Bak nasıl geliyor hava, görüyor musun?
Evet, üflüyor değil mi? Normalde bu kadar hızlı yanıyor muydu?
Yok canım.
Etraftan gelen rüzgar çukurda olduğu için etkilemiyor. Sadece tek bir taraftan buradan üflüyor. Biz burayı böyle boru olmadan doldurmaya çalıştık, çöküyor. Doğada kaldığınızda böyle bir anda bir her şey olabilir, insanlık hali. Bunu yapabilirsiniz. Yani o yolu kurup ateşi daha güçlü ve sönmez hale getirebiliyormuşsunuz. Gerçekmiş. Söndürmek de basit. Hemen söndürme işlemini de yapalım. Hop şöyle atıyoruz abi toprağı üstüne. Söndü gitti. Ha Seko? Bence gayet mantıklı ve kullanışlı bir yöntemmiş bu çukurda yakmak. Ya boruyu artık Kamil, değil mi? Sen onu al, şey yapabilirsin, alırsın oradan kazıp Kamil'im, tamam mı? Evet evet, boruya ihtiyacı olan burada boru var arkadaşlar. Alabilirsiniz. Şimdi yepyeni bir efsaneyle karşınızdayız. Adam ya da kadın, bilmiyorum. Ne o? Kimin eli o? Ya hiçbir şeyden haberi yok oğlum bizim kamera arkasının Seko. Nasıl çekiyoruz bu videoları? Böyle bilgisayar ekranına köpük möpük bir şeyler yapıyor. Ekranı böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Sonra yıldızlı bir fotoğraf çekmiş oluyor. Biz de yapılmışı var. Seko, neyi baz alarak bu boyutu şey yaptın?
Eskiden bir filmde görmüştüm.
Evet aynen. Tabii uzay E T.
E T'de vardı.
Neyse şimdi yaptık bak, ayımız neyin, dünyamız burada. Bak önce dünyayı yapalım Seko. Ne yapıyor? Alıyor böyle, Allah, alıyor böyle. Kara delik diyebilir miyiz buna Seko?
Diyebiliriz.
Evet. <laughs> Ya gerçekten kara delik yani. Tam üstüne getirdim.
<laughs>
Bu çocuk çok enteresan. Neyse şimdi bak oturttuk. Şu suyumuzu da hazırlıyorum. Bol bol köpüklü olsun. Oğlum kaşıkla karıştırılır mı bu? Hı.
Onun daha da köpürmesi lazım ama ya.
Evet.
Köpürte köpürte.
Oğlum bu rengi kadar köpürmedi. Neyse şu an. Ha, tamam tamam. Yok oluyor. Şimdi alıyorum Seko bunu. Şunun etrafına böyle bırakıyorum. Allah, <laughs> ekrana vuruyorum kanka. Altı ekran bunun.
Bence böyle, heh, dağıt biraz kanka, aynen.
Şimdi ışığı kapatacak mıyız yoksa?
Tabii kapatacağız.
Şimdi böyle çekiyor muyum? E çektim.
İyice karartalım mı bir ortamı?
Evet evet iyice bir karartalım. Ya aslında benim telefonla ilgili bir sıkıntı var.
Ben de yapalım.
Çok aydınlatıyor ya karanlığı. Ben şu an hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Oğlum flash patlatarak olur mu Seko?
Flash patlatmayacağız abi o zaman ya.
Yani yağda yumurta gibi oldu ya. <laughs> Ya hiç de bizim aradığımız sonuç bu değil. Ha tamam tamam. Flash always on diyor. Hep açık.
Always.
Tamam bunu açtık. Fotoğrafa geçer geçmez ışık sönüyor. Biri arkadan ışık tutsun o zaman. Bakayım. Oldu lan. Sanki şeyin etrafı gibi Seko. Bir daha kapatın, bir de ayı çekelim. Bunu biraz da yayalım şöyle. Biraz dar kaldı Seko dünyada.
Vallahi oluyor Seko. Ben sana söyleyeyim. Gayet harbiden sanki böyle uzayın etrafında, ayın, dünyanın etrafında yıldızlar var gibi. Kamil hemen kurtar bilgisayarı Kamil. Kamil bilgisayarı kurtar Kamil. Gerçekmiş. Evet arkadaşlar, işte gördünüz, böyle enteresan bir efsane mi gerçek mi videosuydu. Zorlu bir videoydu, bizi bayağı zorladı ama birçok soru işaretine de burada son buldurduk. Artık onlar soru işareti değil. yüzde otuzu basarsak, yani beş yüz kilo tuzu havuza basarsak ne olur? Onu da görmüş olduk. Oh, yoruldum. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Hoşçakalın.